Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Çok keyifli bir pazar diliyorum hepinize. Güzel bir kahvaltının ardından birazcık gezerseniz, kendinizi biraz doğaya atarsanız biraz ferahlarsınız. Ee, çıplak ayakla toprağa basın. Bahar ayındayız biliyorsunuz. O yüzden bir enerjiniz topraklansın. Güzel bir e, yarına işbaşı yapabilmek için. Kendimizi şöyle gevşetelim, rahatlatalım. Keyifli bir kahvaltıdan sonra. Evet, bugün ben e, aklımızdaki kişiler sizinle ilgili ne planlıyorlar? Bunu soracağım. E, bakalım bu planlarına sizi dahil etmeye çalışıyorlar şu anda ya. Bunu da becerecekler mi görmeyi umuyorum. Ben zamansız zamana niyet alacağım. Sizler de odaklanırsanız başlayabiliriz. Evet. Hemen soruyorum. Kolektifin aklındaki kişi kolektifle ilgili neyi planlıyorsun? Şimdi önce bir enerjisini görelim bu konuda. Neyi planlıyorsun kolektifle ilgili? İşte bunlar hala bir kaygılı derken bakın burada depresif haller çıktı. Biraz fırtına, biraz depresyon, evlilikleri kötü gidiyor ve konfor alanları içerisinden çıkamayan bir kolektif var. Hala oraya takılmış kalmış ve sizinle yapacağı planlar konusunda da bir şifa arama arayışı içerisinde. Yani şimdi burada ikinci iki versiyon sayacağım arkadaşlar. Birinci versiyonda sizinle geçmişte böyle bir yola girmiş ama olmamış. O yüzden sizin konfor alanınızdan çıkmadığınızı, orada durduğunuzu, onlar da bu noktada bunu şifalandırarak sizinle yeniden bir evlilik, çünkü verdikleri sözler var, bu sözleri tutmamışlar. Yeniden tekrardan o noktaya gidebilmek, gidebilmeyi planlıyorlar enerji olarak. Yani sizinle evlenmeyi, barklanmayı, bir yuva kurmayı planlıyorlar mı? Planlıyorlar. Hem de hızlı bir şekilde birazcık da bakın depresif ve öfkeli haldeler diyebilirim. Burada sizin alanınıza giremeyeceklerinden de korkuyor olabilirler. Çünkü siz kapıları kapatmışsınız, onları dışarıda bırakma olasılığınız var. Bunun da bir korkusunu yaşıyorlar gibi görünüyor. O yüzden de depresifler. İkinci versiyonda da burada kendi alanlarından bir türlü çıkamadıkları için bu planı düşünseler de hani şifalandırmaya çalışıyorlar, sizinle ilgili planları bu. E, ama kendi hayatlarındaki döngüde evlilikleri ya da anlaşmaları, iş anlaşmaları neyse bu noktada çok kötü durumdalar. E, ve bu e, verilen sözler noktasında e, birbirlerine kazık atan insanlar var. E, Orada bir savaş, bir çatışma olduğunu görüyoruz. E, öfkeli de biraz da bu noktada ve sizinle bu konuyu konuşmak, planlamak noktasında biraz e, kendi hayatındaki sorunları halledemediği için yapamıyor. Bu konfor alanından çıkamıyor, öyle diyeyim. Bakın bekliyor, bekliyor, bekliyor ve ilahi adalet. Yani buradaki adalet duygusu sizinle ilgili değil, orayla ilgili. Çünkü siz sapasağlam bir şekilde kendi hayatınızda odaklandığınız bir noktada görünüyorsunuz burada. Ve bu göründüğünüz hale hayran olduklarını da söyleyebilirim. Şimdi bunu şifalandırmak adına da bir karar almaya çalışıyorlar. Net durmaya çalışıyorlar. Gözlerini artık etrafa açmaya başlamışlar. Yani tek dar bakıştan, bakın altıncı çakra, dar bakıştan çıkarıyorlar. Geniş alanda, perspektifte değerlendirmeye çalışıyorlar. E, bu onlarda şu an e, bu pazar günü büyük bir e, öfke açığa çıkarmış. Net bir konuşma yapmak istiyor ama beklediği burada başka bir durum var, onu da söyleyeyim. Planları gayet açık. Sizinle bir yola girmek. Bu yol e, evlilik yolu. Bu yol bir anlaşma yolu. Verilen sözlerin tutulması gereken bir yol. O yola girmek istiyor mu? İstiyor şu anda. Evet, bakalım. Sizinle ilgili planları neymiş? Bunlar çok karmaşık değiller aslında. Hayatları berbat, o kadar. Sizinle bir yıkıma gittilerse de burada öfke e, şey var. Öfke ve kızgınlık var, görüyorsunuz. Eğer sizin araları yıkıldıysa, bir mahkeme kararıyla birbirinizle ayrıldığınız bir sürece girdiyseniz de o şu anda kendi konfor alanı içerisinde e, korkuyor, cesaret edemediğini de söylüyor burada. Onu da söyleyeyim. Enerji olarak. Evet, verilen söz tutulmamış. İşte bakın burada kafesteki bir durum onu sıkıştırıyor. Kafeste olmak, işte ailesine, e, oraya buraya ödün vermek. Yani burada aslında kendi hayatından feragat edip başkaları uğruna kendi hayatını yaşayamayan bir insan diyeyim. Başkalarına çok fazla etki, başkalarına çok fazla ödün verilmiş. Bunu da e, birincisi kendi kafasının içerisindeki ahlak duygusu vardır. Yani atalarından getirdiği o kültür vardır ya. O kültürün etkisiyle bu durumu yaratmış mı? Yaratmış. Şimdi sizinle e, bu noktada nasıl bir plan yapmak istiyor biliyor musunuz? Bu durumlardan çıkmak istiyor. Artık anı yaşamaktan bahsediyor. Bu planı istiyor. Hep takılı kaldığı o geçmişteki kültürün ya da anne babadan getirdiklerinin ya da eski ilişkilerinden getirdiklerinin, yani o geleneksel yapının dar bakış açısından çıkıp kendi e, istediği bir ilişkiyi kurmak, bunu anı yaşamakla ilgili sizinle bu kafesten kaçmayı ve sıçrayışa geçmeyi düşünüyor, planlıyor. Onu da söyleyeyim. Planladığı bu. Güzel plan. Yani artık çıksın yani. Bunlar da kendi başına hareket etmeyi öğrensinler, değil mi? Bakın imparatoriçe olan sizsiniz. Buradaki e, size doğru adım atması gereken bir sürece giriyor mu? Giriyor. Çok fazla yara almış bir süreç geçmişte bırakılıyor artık. Çünkü buradaki ödün verdiği nokta dedim ya, hep başkaları olmuş. Ya e, ailesine, ya annesine, babasına, ya işte e, yanındaki bir dostu onu etkilemiştir. Anne, ya aile gibi gördüğü birisi. Artık an ve an, yani her an bunu yapmak istiyor. Sizinle bir aile olma noktasında da yaratıcılığını kullanmaya çalışıyor. Yaratıcı olacak. Çok kısır hareket etmiş. Yapamamış yani bir türlü. O yüzden kafese kapatmışlar bunu. Öyle görünüyor. Ama bu kafesten çıkacak mı? Mücadele edip bu kafesten çıkmayı planlıyor sizin için. Bakın buradaki ayrılık noktasında siz kendi gücünüzü daha fazla oluşturmuşsunuz. Bu da korkutuyor onu. Bakın siz güçlüsünüz. O yüzden hayran ama korkuyor da bir o kadar. Devam edelim bakalım. Neyi planlıyormuş? Sizinle ilgili neyi planlıyor? Gözlemli, gözlemliyor. Şu an e, kendi içinde bir şeylerin gözlemini yapıyor. Hayaller kuruyor, hayaller batırıyor, derleyip toplamak istiyor çünkü arkadaşlar. Yani bu süreci derleyip toplamak adına çok fazla gözlemleme yoluna gitmiş. Bu gözlemleme şöyle. Önceden sorunların içindeyken kısılmıştı, kapana kısılmışlık duygusu vardı ya. Bu duygu onu bir türlü e, rahat düşünmeye ya da bu cendereden çıkmayı kolaylaştırmıyordu. Hep zorlaştırıyordu. Şimdi bu savaşlardan çıkmış anladığım kadarıyla kendi içine dönmüş, şöyle dışarıdan olaylara bir bakıyor. Ha, burada sizi hayal ediyor. Diyor ki bu sefer ben bunu derleyip toplamak istiyorum. Planı bu. Bu ilişkiyi tekrardan güzel bir seviyeye taşımayı istiyor mu? İstiyor. Bakın karar vermek. Bunu derleyip toplamaya karar verilmiş. Yapacağım diyor. Bunun için de önce çok düşüneyim, hata yapmayayım istiyor. Planı bu. Ve içinde şunu görüyor ki ben evet dengesiz davrandım. Ben alma verme dengesini kuramadım. Ben ondan borç aldım veremedim. Ben ondan sevgi aldım veremedim.
Ben işte ondan e, şefkati aldım, veremedim gibi gibi bir durumdan bahsediyor. Ve aslında siz hayallerini süsleyen kişisiniz. Bunu da biliyorum. Ayrılıkta e, hayali bu değil. Ayrılık değildi aslında ama ne yazık ki o noktaya getirdi kendisi. Şimdi bu e, adımı atarak tekrar bu pişmanlıklarını dile getirmek ve bu ayrılığı bitirmek istiyor arkadaşlar. Bakın daha olgun bir tavır içerisine girmeye çalışıyor. Burada bir yıkım yaşanmış ya, bu yıkımı gözlemliyor. Niye yaşandı? Bizim aramızdaki bu yıkım neden yaşandı? Ben seni seviyorum. Sen de beni seviyorsun. Neden biz bu yıkımı yaşadık diye tabii kendine sorguluyor, size değil. Buradaki sorgulaması bitince arkadaş bu hareketi yapacaktır. Çünkü dedim ya, bir yandan da korkuyor hareket etmeye. Etrafındaki insanlardan korkuyordur. E, yaptıklarından korkuyordur gibi gibi bir durum var burada. Bundan bir tane daha almak istiyorum. Yüksek güç, birlikte yaratmak ve planları çok güzel. Şu andaki ışıl ışıl olan o hayat var ya, hani maskeli hayat. Aslında altında bir sürü sorun var. Bunun şu anda farkında. Evet. Bu konuda hemfikirim. Yani enerjiler gerçekten değişti. Her şeyin farkındalar. Ama işte o güçsüzlükler hala devam ettiği için farkında oldukları şeyi bir türlü sizinle gelip adapte edemiyorlar. Hala farkındalar da egoları da var ama onda var. E, egolarını da sarsmak istemiyorlar bir yandan. Ama yüksek güçler tarafından korunulduğunu da biliyorlar. Çünkü sizinle ilgili bir süreci atlatamadılar. Yani tamamen bitiremediler ki, kendi yollarına gidemediler. Bu yüzden de bu yüksek güçler tarafından, yani Allah tarafından korunuyor. Biz yeniden başlayalım. Hani geçmişi bir sıfırlayalım, planı bu. Geçmişi bir sıfırlayalım. O sıfır noktasından yeniden tanıyormuş gibi başlayalım, olur mu? Birlikte yaratalım. Yani bu sürecin artık yönünü değiştirelim. Eskiden bunları bunları yaptım. Evet. E, ama bunun yönünü değiştirelim artık dediği bir sürece doğru geliyor mu? Geliyor. Bakın ölüm, ölüm demek başlangıç. Joker demek yine bir başlangıç. Aslında iki tane eskiyi bitirmek. Ya o yüzden birlikte yaratma noktasına doğru gelmek. Bu rüzgarın yönü bu yönde değişiyor. Çok fazla beklenildi ya. Bu beklenen süreçten çıkarak bu dengeyi sağlamak. Bakın hiç vermemiş, hep beklemiş. Şimdi o yüzden bu dengeyi sağlaması gerekiyor. Hayatındaki her şey ışıl ışıl gibi görünse de uykusuz geceleri var. Ne ışıl ışıl? Göremiyor hiçbir şey. Uykusuz. Bakın burada sizin boynu, boynu bükük bıraktığı için de zorlanıyor. Bu görüşmeyi yapmak istiyor mu? Yapmak istiyor ama ikilemi var. Nasıl olacak? Yani şimdi ben bu mücadeleyi vereceğim ama bu ikilemi hem somut anlamda var, maddi, manevi, kariyer ya da duygusal anlamda ikilemi var. Çünkü güçsüz, çünkü cesaretsiz, çünkü eskiden hileciydi. Şimdi artık bu noktada nasıl <laughs> davranılacağını bile bilmeyen birinden bahsediyorum diyebilirim. Evet, devam ediyorum.
Ama umut var mı? Tabii ki umut var arkadaşlar. Evet, sizinle ilgili ne planlıyorlarmış? Güllerin savaşı. Burada tamamen savaş halinde. Ama bu savaşın artık şifalanması lazım. Bakın güce gelen kişiler. Güç, güce geliyorlar artık dedim ya. Hani bir savaş noktasından çıkıyorlar. Çıkmışlar hatta çıkıyorlar diye çıkmışlar da işte dedim ya bir sessizlikle kendilerindeler. Şimdi neden biliyor musunuz? Kendi ışıklarıyla tanışmışlar. Yani şimdiye kadar kendilerini tanıma noktasında bir adım atmadılar. Hep e, ikinci plana attılar kendilerini. E, düşünmek de istemediler. Tembellik de ettiler. Şimdi alt, altları çatır diyor, çatır diyor böyle. Zemin çatır diyor onun altında. Buradaki tezatlık, kalplerindeki bir tezatlık var. Çatışma halindeydi ama ve şimdi kendi kutsal ışıklarıyla tanıştılar ve burada bir şifa gelmeye başladı. Bu şifa demek ya hayatlarındaki insanların dedim ya ona yaptıklarını gördüler, birilerini çıkaracaklar hayatlarından. Böyle bir şifadan bahsediyor ki o gücü yoktu, şimdi bu gücü var. Bakın güç kralı olarak gelmeye başladı ya da kraliçe fark etmez. Burada o gücü var. Geçmiş geçmişte kalacak. Ve bu iki bin yirmi dört yılı anladığım kadarıyla birçok kişi için artık geçmişin bittiği, sıfırlandığı bir sürece doğru gidiyor. Buradaki şifalanan şey ikilemler. Ya karar noktası kesinleşiyor. Karar. Bakın burada kutsal ışığıyla tanışan kişi artık daha pozitif düşünmeye başlamış. Negatif düşünen kişi, negatif şeyler yaşayan, hep kendine çeken kişi artık daha pozitif bakmaya başlıyor. Çünkü kalbindeki tezatlık neyle ilgili? Evlilikle ilgiliydi. Belki sizinle evliyken başkaları çok karıştı. Bu yüzden bu evlilikle ilgili hep tezatlık, tezatlık, tezatlık yaşadı, ikilemler yaşadı. Maddi kayıplar verdiniz, bilmem ne, bu konuda ayrıldınız, gittiniz. İşte şimdi artık bu kutsal ışığıyla tanışıyor ve bundan e, kendini sorumlu tutuyor. E, ikincisi e, burada sizinle o yola giriyordu e, ama ikilem vardı hep kafasında. Belki kendince ben kendime bir yer edinemem mi diyordu. İşte sırtınızdan bıçakladığı birçok süreçten geçmiş ve bu e, ikilemler yüzünden. Ama o zamanlar gerçekten kendini tanımıyordu. Gerçekten hep başkalarından etkileniyordu. E şimdi artık kendi ışığıyla tanışıp bu gücü kazanmaya çalışmış. Kazanmış da aslında, öyle diyeyim. Peki üçüncüsü de hayatlarındaki zorluklar artık bitiyor. Bir evlilik noktasında sürekli olarak çatışma yaşadığı bir ailesi vardı.
Ve bu ailesiyle bir sürece girdi. Bu süreçte gücü, gücü elde etmeye başladı ve e, yaraları iyileştiriyor diyebilirim. E, buradaki her şeyde sizi atıyor. Sizin gücünüzü hayran. Siz onun için gerçekten bir aile noktasında görünüyorsunuz. Ama işte burada bu hayranlıkla bir de sizin gücünüzle onu kabul et, edip etmeyeceğinizi de düşünüyor. Yani öyle bir korkusu da var arkadaşın. Devam edelim bakalım. Bu ışık anladığım kadarıyla bu Ekim ayında e, herhalde tanımaya başlamış, kendi kutsal ışığıyla tanışmaya başlamış birçoğu. Evet, spiritüel alana geçiş, bu bir yıldırım, bir etkisi yaratıyor arkadaşlar. Spiritüel alana geçiş demek maneviyata geçiş demektir. Geçmiş yaşamlardan getirdiğiniz bazı e, tanışıklıklar var. Geçmiş yaşam bağlantılarınız var. Onu da söyleyeyim. Bazılarında, bazılarında çocukluktan bu yana çok uzun senelerdir tanışanlar var. Öyle diyeyim. Yani bir arkadaşmışsınız belki de eskiden. Ee, böyle bir durumdan bahsediyorum. Şimdi bu yıkım enerjisi aslında bir de aydınlanma enerjisi. Neden? Burada yıldırım aynı yıkar ama aynı zamanda gökyüzü aydınlatır. Burada bir aydınlanma var çünkü spiritüel olarak kendisini geliştirmiş. Ondan bundan rehberlik almaya çalışan, yani sizin gibi bir noktaya doğru gidiyor. Bu bir yolculuk. Bu yolculuk ruhsal bir yolculuk. Bu ruhsal yolculukta kırılmalar yaşıyor. Kendi kutsal ışığıyla o yüzden tanışıyor dedik. Şimdi planı ne? Bu yolculuk zaten aslında bu ilahinin planıdır e, bence. O planlamaya çalıştığı şey kendi ışığıyla tanıştıktan sonra tabii ki sizinle olan bağlantısı ona işaret olarak geliyor. Geçmiş yaşamından rüyalarında geliyordur. Oradan buradan geliyordur yani bir şekilde işaretle. Bu yolculuk size doğru artık kararlı bir şekilde adım atma yolculuğu. Önce ruhsal anlamda kendini yeniliyor. Biraz öfke, biraz kıskançlık, biraz da hızlı hareket, yeni bir başlangıç olarak kendisini ortaya koyuyormuş arkadaşlar. Burada çok sevdiği bir geçmişiniz var. Sizinle e, dedim ya hani belki çocukluk arkadaşınız belki ama geçmiş yaşam bağlantısı olanlar da çoğunlukla burada, onu da söylemek istiyorum. Belki o aradaki engeller yaz ayından beri devam ediyor. Belki Haziran ayından beri ya da geçmiş yazdan beri bilemem. Ama bu engelleri ortadan kaldıracak. Arada çocukları olanlar vardır. Çocuk, çocuk olanlar vardır. E, aranızda öyle bir ilişki de olabilir. Çocuklarınız vardır ama bir türlü kendinizi idame ettiremediniz. Kendinizi birbirinizden dışladınız. E, bu yüzden de şimdi yıldırım var. Bu yıldırım aydınlatma yıldırımı arkadaşlar. Yani yıkım, yıkım değil bu. Burada aydınlanma görünüyor. O yüzden de çok güzel bir plan burası. Aslında dediğim gibi bu planı sistem yapıyor.
Size yolculuk yapanlar, uzaktan gelecek olanlar da var böyle durumda. Çünkü dedim ya, aydınlanıyor. Ve bu yıkım onun e, ufkunu öyle bir açıyor ki size doğru koşturup gelmek istiyor. Hem de hızlıca. Uzaktaysa, yakındaysa da zaten hmm, bunu yapacaktır da işte bunun için bir süreç var. Peki ben hemen bu bir hafta içerisinde Cuma'ya kadar dedim yapacak mı? Bu eylemi size yapacak mı diye soralım. Evet, aklımdaki kişi bu eylemi kolektife bir hafta içinde yapacak mısın? Bu önümüzdeki hafta. Koşulsuz gerçek aşkı anlıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradaki kendini geliştiren, manevi anlamda duygularını geliştiren kişi ilk anladığı şey size olan aşkı. Ne kadar aşık olduğunu. Burada erkek ya da kadın olduğunuzu fark etmeyin arkadaşlar. Burada aşık olduğunu anlıyor. Geliştirdiği şey bu. Şımarıklık yapmış çok fazla. İşte burada yıldırım o yüzden düşüyor. Bu şımarıklık farkına varıyor. Bu şımarıklıkla israf etmiş. E, görmemiş ki bu kadar güzel bir aşkı, bu kadar güzel bir sevgiyi görmemiş ki arkadaş. Kendi ailesinde yaşamamış, geçmiş ilişkilerinde yaşamamış, şımarmış resmen böyle burada. Ve bu şımarıklık diyor ki artık sistem ona israf edemezsin. Bu yüzden de serbest bırak. Yani sizi üzen durumlarla kendinizi e, serbest bırakın. Adalet gerçekleşiyor burada. Size doğru koşturarak geliyor. Karmaymış tabii ki bu şımarıklık dediğimiz şey de aslında karmaymış. Bu karmayı yarattılar, yarattılar, yarattılar. Şimdi acısını da çektiler mi? Çektiler. Çok çektiler. Ama siz de çektiniz. Onu da biliyoruz. Güzel. En azından şimdi anlamışlar aşkın ne olduğunu sizinle. Meleklerimize de soruyorum, bu hafta gelirler mi bunlar? Yani bu hafta şu an serbest bırak dedi. Hani bu karmadan çıkacaklar. Adalet yine geliyor. Ya adım atarlar mı? Soralım bakalım. Savaş arabası. Oo. Uzaktan doğru. Oh, oh, ateş şövalyesi. Gerçekten gelebilecek olan birçok kişi var. Ve su onlusu. Ben bu kadar görecek düşünmemiştim. Korkuyorlar arkadaşlar. Bu korku, korkunun ecele faydası yok derler ya. Bu korkuyla hareket edecekler. Mutlu bir hayatı sizinle istiyorlar. Ee, kendi kendilerini dolduruşa getirip hızlıca bu kıskançlıkla adımı atacaklardır koşturarak dedim ya. Hem tutkularıyla hem de kararlı. Yani bir başarı kazanmak adına bu kararı verecekler. Disiplinlerini, bir irade gücü kullanacaklar. Burada hep o konfor alanları, onların e, çıkamadığı, o cesaretsiz oldukları alan artık değişiyor. Kutsal ışıklarıyla tanıştılar dedim ben size.
Ani bir olay yaşayabilirler. Bu zaten yıldırımın da üstüne attı biliyorsunuz. Burada şımarıklık, karma, Allah artık o kadar e, bir sert bir darbeyle belki bu yıldırımı onlara gönderiyor. Hem uyanıyorlar hem de hareket haline geçmelerini sağlıyor. Burada evet geleceklerdir görünüyor. Bu karar çıkıyor yani. Ama niye geliyorlar? Mutlu bir aile hayatı kurmak adına, duygusal olarak ve maddi olarak dengelenmek adına geleceklermiş, niyetleri bu. Güvenilir olmak istiyorlar artık. Yani bu ilişkiyi güvenilir bir şekilde oluşturmak istiyorlar. Şimdi de son Rumi'ye sormak istiyorum. Aklındaki kişi kolektife bu hafta adım atacak mı? Karar vermek, işte öncelikle dedim ya hani temkinli davranıyorlar burada. Burada siz de temkinli davranın diyor. Aynı zamanda çünkü çok hızlı gelenlere her adımda bir tuzak vardır. Bunu unutmayın. Yavaş, kararı yavaş verin. Yani bir anda hemen karar verip oluşturmayın. İşte bu konuyla ilgili kendi kandilinizi kendiniz yakın dedi. Şimdi onlar zaten bu kandili yakmaya çalışıyorlar şu anda karar verme noktasında. Bu kandili yakıp bunu dengeye getirecekler mi? Getirecekler. Çünkü acı var, keder var ve dualar var burada. E, o yüzden Allah'a sığındıkları bir süreçten geçiyorlar. Şifalanması gereken bir nokta. Geliyorlar mı? Evet, imparator gibi gelmek istiyorlar. Şu anki tezatlıklar evet hayatlarında bunlar çıkıyor, bitiyor. Ama sizin tezatlığınız da var. Bu arada onu da söyleyeyim. Bu tezatlık sizde de olması normal. Artık uzun süre geçti. Kendilerini toparlayamadılar. Siz de güvenemiyorsunuz. Kalbiniz bu anlamda sorguluyor diyebilirim. Daha önce de çıkmıştı. Hayatınızda belki ikinci bir e, şans vardır. Birileri geliyordur. Bu yüzden de bunu değerlendirmeye çalışacaksınızdır. Ama yavaş hareket edin dedi. Onu da söyleyeyim. Burada imparator gibi gelmek, güçlü gelmekten bahseden bir kişi var. İmparator ya da imparatoriçe. Evet arkadaşlar, dengeye doğru gidiyorsunuz. Arındırıcı kadeh diyor ki Allah'la mest olanlar içindir. Şifa sizinle olsun. Bu şifayı da olası gelecekte umarım hepiniz yaşayacaksınız. Allah'ın izniyle. Evet, alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasınlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.